Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, göbek yağlarını paramparça edecek, gerçekten kabızlığınızı giderecek çok güzel, çok da yapımı kolay bir kür hazırlayacağım sizlere bu akşam. Videomu hiç uzatmadan şöyle kasemin içerisine ev yapımı iki kaşık yoğurdumu koydum arkadaşlar. Bunu isterseniz bir kasede yapabilirsiniz. Ne kadar yemek isterseniz. iki yemek kaşığı yoğurdumu koyduktan sonra üzerine şöyle bir çay kaşığı kuru nanemi ekledim. Yaş nane de olabilir. Sonrasında arkadaşlar yine bir çay kaşığı keten tohumumu ekledim. Gördüğünüz gibi. Yine bir çay kaşığı zerdeçalımı yoğurdumun üzerine ekledim. Şimdi üzerine yarım da limonumuzu sıkalım. Evet, bu şekilde limonumuzu sıktık. Şimdi arkadaşlar gece yatmadan bunu en az on beş gün yaparsanız gerçekten gözle görülür bir göbek yağınız, e, göbeğiniz erimiş olacak. Göbeğinizde bir inme olacak arkadaşlar. İnme dediysem hafifleme. Hissedeceksiniz, şişkinlik, gaz, hazımsızlık gidecek, mideniz rahatlayacak. Ee, en önemlisi kabızlık problemi çekiyorsanız bağırsaklarınız su gibi akıp gidecek. Çok basit bir kür ama yine de küçük bir uyarımı yapayım. Ee, baharatlara, bu kullandığım baharatlara, keten tohumuna, limona veya yoğurda herhangi bir alerjiniz var ise bu kürü kullanmayınız. Onun dışında çok sağlıklı, çok da başarılı bir kür, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten göbek yağlarından kurtulmak istiyorsanız, kabızlıktan kurtulmak istiyorsanız. Haydi bu akşamdan başlayalım. Gece yatmadan yiyin, sabah kuş gibi hafif uyanın.